Merhaba değerli dinleyenler. 6 Şubat depreminden etkilenmiş, kayıpları telafisiz, hüzünleri derin, yükleri ağır ve umutla yaşamayı bize öğreten tüm insanlar. Merhaba. Bu bölümdeki anahtar kelimelerim deprem, Antakya, hatırlamak ve merhaba olacak. Depremin olduğu günlerde ben de çoklarımız gibi bir şekilde bölgeye gitme imkanı bulmuş, elimden geldiğince işlerin ucundan tutmaya çalışmıştım. Depremde hiçbir şeyini kaybetmeyen gönüllüler olarak bizler bile o büyük afetin tesiriyle oralarda azıcık durabilip evlerimize dönmüştük. Ancak o insanlar, yani depremin etkilerini maddi ve manevi yönden tarifsiz acılarla yaşayanlar o günlerde de şimdilerde de acıları ile baş başalar. Bunun için ne yapabiliriz sorusunun her birimizde devam ettiğini biliyorum ve biliyorum ki bölgeyle ilgili yüreğinde bir şeyler yapma hissi olanlar da oldukça fazla. Bununla beraber depremden etkilenen insanlarımızın yaraları kolay sarılacak türden değilken bu konuda bizi harekete geçirici, ufuk açıcı bir yol haritası da pek bulamıyoruz. Hayatlarımız yeterince zor. Bu meseleler üzerine koca koca güçleri ve bütçeleri olanların bizi kendi yalnızlığımız ve çaresizliğimizle baş başa bıraktığı bu derin ve kapsamlı ve mühim mevzularda haydi Ayşe gel şunu yap, yapalım. Haydi Ali şunu birlikte tutalım diyemiyor insan. Peki ne yapacağız? Önümüzde en azından sarılması mümkün yaraların sarılması için bile iri cüsseli, kravatlı engeller var. İnsan elinden bir şey gelmeyince de gündemi takip etmeyi bırakıyor ve yaşamına dönmek istiyor. O acıları yok saymak istiyor belki de. Fakat geçmiş ve gelmesi kesin olan depremler için devletin üstüne düşenleri yapmadığı, yapmayacağı ve yalnız bırakılacağımız bilgisine sahip olmamıza karşın deprem neden hala bizim gündemimiz değil diye de sormak istiyor insan. Antakya'da ve sair illerde depreme maruz kalmış insanların çoğu hala çadırlarda ve konteynerlarda. Basının büyük bir bölümü ise daha depremin ilk günlerinden başlayan bugün de devam eden yalan ve zavallı dili kullanmaya devam ediyor. Depremin yaraları sarıldı. Sarılıyor. Hayır, yaralar sarılmadı ve sarılmıyor. Bir vatandaş sokağında evini rezerv alan ilan eden devlete karşı çıkarken polis tarafından tartaklanıyor. Başka bir vatandaş adliye binasında beraat eden müteahhidin yahut hiç ceza almayan kamu görevlilerinin arkasından gözyaşları ile açıklama yapıp sesini bize duyurmaya çalışıyor. Hayatın yaşanan felakete maruz kalanlar için pek de öyle kolay devam etmediğine dair kendi çocukluk yıllarımdan bir hatırayı anlatmak istiyorum. 17 Ağustos 1999 Gölcük depreminde halamın ben yaşlardaki kızı Saniye vefat etmişti.
Emine halam dünyanın en güleç yüzlü kadınlarındandı. Bir zaman sonra gülmeye başlamıştı yine. Ben değişen gülüşünü unutmuyorum. Hüzünle gülüyordu artık halam. Yüzünde oluşan bütün tebessüm kayıplarından, acılarından izler taşıyordu. Aradan 25 sene geçti ve bu hala böyle. Değerli dinleyenler, Yunus Emre'nin de dediği gibi sözü eğri büğrü söylememek lazım. İnsan Yunus da olsa, Arif de olsa bütün bu olup bitenlerin kaderin dışında insan eliyle olduğunu da haykırması icap eder. Deveyi sağlam kazığa bağlamayıp, işi ehline vermeyip, rant uğruna, hırs uğruna binlerce canın ölümüne, yüz binlerce canın mahvolmasına sebep olanların faturayı mistik bir yere kesmesine akıl ve vicdan izin vermeyeceği gibi din ve bilim de bu perspektife en kibar tabiriyle el insaf diyecektir. Bütün bu büyük afete ve telafisi imkansız acılara kader deyip geçenler, devletin işi oldu bittiye getirip hak ve hukuk mücadelesinde olanları derdest etmesine dolaylı ve direkt destek olmaktalar maalesef. Bu kanalı dinleyenlerle bu hususlarda aynı kanaatte olduğumu düşünerek bu kısımları fazla uzatmak istemiyorum. Bölgenin ve insanın bütün bu yalnız bırakılmışlığına karşın ne yapabiliriz? İnanın benim de dişe dokunur bir görüşüm yok. Bu işlere mesai harcayan sevdiğim dostlarımı takip ediyor ve onlara eşlik etmeye çalışıyorum. Bir de Antakya ve sair illerde depremden etkilenmiş olan dostlarıma merhaba demeye devam ediyorum. Merhaba Antakya adındaki bu bölüme ilham olan Günaydın Antakya Podcast ile bizleri deprem ve Antakya'da olup bitenler için sürekli diri tutan değerli arkadaşım Tuğçe Tezer'e de sevgilerimi gönderiyorum. Sizler bu bölümü dinlerken ben büyük ihtimalle Antakya yolunda olacağım. Döndüğümde sizlere oradaki gözlemlerimi ve düşüncelerimi aktarmayı planlıyorum. O vakte kadar ve daima dayanışma ile sağlıcakla kalın tüm dinleyenler. Tekrar görüşmek üzere.